Karnındaki bebek benim bebeğim mi Lamia?
Makbule için de düşündüğüm bir şey var galiba.
O kız dengesizin teki, sen söylüyorsun.
Buyurun Kemal Bey'in evi.
Sen de Kahya Cemil misin? <laughs> Bundan sonra albüm de yok, konser de yok.
Bak, kimi getirdim.
Nereden çıktın sen?
Ben verdiğin her kararın arkasındayım. Bunu biliyorsun.
Yardım et baba. Kenan'ı bebeğin onun olmadığını inandıralım.
Her şeyden kaçıp kurtulmak istiyorum. Lamia'nın bebeği benim olabilir.
Çek git, uğraşma benimle. Pişman ederim seni, anlıyor musun? Mahvederim.
Bana ters çıkmanın cezasını biliyorsun.
Ayağını denk al kınalı yapınca. Mağduru oynama ona. Saçmalıklarla kafasını bulandırıp mutluluğuyla oynama.
Lamia, Cemil'in bebeğini bekliyor.
Dudaktan Kalbe çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.